Yine ne oluyor ya?
Aa! Tarikatımı yıkmışsın ama damat. Olmadı bak böyle. Vallahi hasta edeceksin kızımı ya.
Günaydın anne.
Günaydın kuzum. Oy anasının kuzusu. O kuzusu. Hele bir şu camı açayım ya. Icık havalansın. Kapıyı da açık bıraktım zaten. He. Temiz hava içeri girsin, hastalık havası dışarı çıksın.
Hasibe anne sen zahmet etmeseydin ya. Biz hallederdik.
Hasibe, ne arıyorsun kız burada?
Dümürüm. Hiç, öyle odayı havalandırayım dedim. Evladımı görmeye geldim. Sen ne arıyorsun burada asıl?
Evladımı görmeye geldim. Paşam, bak sana ne getirdim. Aç ağzını.
O ne anne?
Zencefilli bal. Öksürüğe çok iyi gelir.
Anne ben öksürmüyorum ki.
Ama yakında öksüreceksin. Aslına bakarsan bu işleri karının yapması lazım da gene benim başıma kaldı.
Ondan bir kaşık benim yavruma da ver.
Sen kendi yavruna kendin yap.
Kız ver ver ne olacak ya?
Vermeyeceğim.
Ya kesin artık ya. Anne bak ben iyiyim. Yani odamıza ikide bir zırt pırt girip çıkıyorsunuz ya. Senden rica etsem çıkar mısın anne? Hasibe anne sen de hadi.
Gördün değil mi? Çıldırttın oğlumu.
Sen çıldırttın asıl.
Sen çıldırttın.
Ben hiçbir şey yapmadım, sen çıldırttın.
Senin yüzünden çıldırdı.
Hayır sen yüzünden zırt pırt dalıyorsun çocukların odasına.
Hayır efendim, sen zırt pırt alıyorsun çocukların odasına.
Sen ya.
Vallahi çok iyi dedin Ali ya. Galiba bu sefer kurtulduk.
Ya ne bileyim ben. Bilseydim daha önceden söylerdim. Engel olmasam bunlar bu işi nereye kadar devam ettireceklerdi acaba?
Sonuna kadar. Baksana ikisi de birbirine inatçı ya. Ali ya şu camı kapasana, dondum burada.
Doğru söylüyorsun ya. Bunlar bizi gerçekten hasta edecekler.
Evet ya. Ah.
Of.